Hacizli mal satılabilir mi?
Satılabilir. Ancak hacizli malı satmanın koşulu, bir kere tapuya gittiğinizde alıcı ve satıcı, tapu müdürü ya da tapu görevlisi size soracaktır. Şu gayrimenkulü siz satıyorsunuz, siz alıyorsunuz. Bu şartlarla satılıyor ve alıyorsunuz, kabul ediyor musunuz dediğinde orada diyecek ki bu gayrimenkulün üzerinde haciz var. Bu şartla alıyor musunuz? Alacaklı kabul ettikten sonra satılabilir. Bir sıkıntı yok. Burada istisnai bir durum şu olabilir. Kamu hacizi varsa, eğer kamunun bir hacizi söz konusuysa o zaman satılamıyor. Öncelikle kamudaki borcunu ödenmesi gerekiyor. Sonradan satılabiliyor.
Peki Ahmet Hocam, ben sizden bir tane daire alacağım ve o dairenin üzerinde bir haciz var. Sizin haciziniz. Ben bunu aldım. Siz borcunuzu ödedikten sonra haciz kalkıp istediğim kişiye mi satabileceğim, yoksa oradaki hacizin olup olmaması beni ne derecede etkileyecek?
Şimdi e, bu haciz e, öncelikle borçlunun alacağını teminat altına almak için konulan bir şey. Yani bir yerde haciz varsa öncelikle borcu almak isteyen birisi var. Alamadığı için en kötü ihtimalle ben bu gayrimenkulü satarım, oradan paramı tahsil ederim demektir bu. O yüzden öncelikle borcun ödenmesi gerekir. Ama şöyle bir şey olabilir. İşte oradaki haciz şerhi, örnek veriyorum otuz gün sonra tahsil edilecek bir borç olabilir. Hemen anlık olmayabilir. E o zaman siz e, satın alırken evet ben alıyorum, örnek veriyorum sizin gayrimenkulünüz yüz lira. otuz liralık haciz şerhi var. Siz de bunu biliyorsunuz. E, o zaman siz gayrimenkulü sattığınızda ilgili kişiye yetmiş lira veriyorsunuz. O otuz lirayı borcun karşılığı olarak ödeyeceğiniz kabulüyle satın almış oluyorsunuz. Yine yüz liraya alıyorsunuz ama otuz lirasını haciz için bir kenara park etmiş oluyorsunuz.
Şimdi ben sizden aldım hacizli bir mülkü. Ben bunu satarken bir problem yaşayabiliyor muyum? Beni etkiliyor mu artık? Mesela siz mesela ödemediniz, o hacizi kaldırmadınız o işlem üzerinden.
Tabii ki etkiler. Bu haciz demek şu demektir. Alacaklı kişi bu parayı bir şekilde tahsil edecek demektir. Ve bunun da birinci şartı senin gayrimenkulünü satıp alacağı kısmını, hacize konu olan kısmı tahsil etmesi gerekir. Yani öncelik odur. Direkt gayrimenkul o borç karşısında yükümlüdür yani. Dolayısıyla başkasına satabilir misiniz? Evet, satabilirsiniz ama başkasına satarken de o kişi hacizli olduğunu bildiği için ona göre hareket edecektir. Piyasa değerinden almak istemeyecektir. Borcu işte siz otuz liraysa kırk lira daha ucuza almaya çalışacaktır. Dolayısıyla hacizin temizlenerek satılması çok daha iyi bir durumdur.